Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Vivo X300 Pro. Vivo X300 ve de X300 Pro'yu kısa süre önce Şanghay'da resmi olarak duyurdu ve ben de oradaydım arkadaşlar. Burada teknik olarak asıl amiral gemisi X300 Pro tabii ki de. İkili aynı işlemcileri ve de çoğunlukla aynı kamera özelliklerini paylaşsa da X300 Pro'nun onu farklı kılan birkaç özelliği bulunuyor. Peki bunlar neler? X300 Pro'nun kamera yetenekleri nasıl? Gelin yakından bakalım. Şimdi şöyle Vivo X300 Pro ve de X300 bir nevi amiral gemisi ve de kompakt amiral gemisi gibi. Bu nedenle aralarındaki temel farklardan biri ekran boyutu. X300'ün 6.3 inç 120 Hz OLED paneli varken X300 Pro'nun 6.78 inç 120 Hz OLED paneli bulunuyor. Özellikle göz konforu ve de koruması için birçok ekran renk ayarı mevcut burada. İlk izlenimlerime göre ekranlar gerçekçi renklerle oldukça iyi görünüyor. Ayrıca OLED ekranın daha canlı kırmızılar ve de sarılar sunmasını istiyorsanız parlaklık ayarı da mevcut. Yani bunları ayarlayabiliyorsunuz. Geçen yılki Vivo X200 ve de X200 Pro çerçeveye doğru kavisli arka ve de ön camlarıyla daha yuvarlak bir tasarıma sahipti. Bu yıl bu durum ortadan kalktı. Tamamen düz bir sırt ve de ön yüze sahibiz burada. Sadece yan taraftaki alüminyum çerçeve hafifçe eğimli. Yakın zamanda bir iPhone 16 ya da iPhone 17'yi elinizde tuttuysanız bu tasarım size biraz tanıdık gelebilir. Cihazların arka yüzleri dokunuşu hoş olan çok ince pürüzlü buzlu camdan yapılmış. Telefonlar ele alındığında hoş bir ilk izlenim bırakıyor. Arka panelin dokusu yumuşak ve mat, parmak izlerini de belli etmiyor. Burada denge iyi bir şekilde sağlandığından elde çok fazla ağırlık yapmıyor ve bu da kullanımı daha rahat hale getiriyor. Her iki cihazda da ultrasonik parmak izi tarayıcısı bulunuyor ve bu inanılmaz derecede hızlı arkadaşlar. Parmağınızı sensör alanında kaydırmanız yeterli, telefon hemen açılıyor. Direkt okuyor parmağınızı. X300 Pro'nun kontrolleri de ilginç. Telefonda X200 Ultra'daki gibi özel bir kamera düğmesi bulunmuyor. Bunun yerine sol üst tarafta iPhone'un eylem tuşuna benzer çok işlevli bir düğme var. Bu düğme özelleştirilebilir ve iPhone'a çok benzeyen bir ayarlar menüsüne sahip. X300'de Pro'daki özel tuş da yok. Bu arada X300 hani bunu uygulamak için gerekli araçlara sahip olduğu açık. Hani bu bariz ama bu da hani gereksiz bir ayrım gibi duruyor aslında. Burada da bu tuş olabilirmiş, kullanılabilirmiş. Şimdi gelelim kamera konusuna. O da şöyle. Burada kameralar ilk izlenimlerime göre cidden iyi. Özellikle X300 Pro. Vivo X300 Pro'da 50 megapiksel ana, 50 megapiksel ultra geniş açı, 200 megapiksel zoom ve de 50 megapiksel selfie kameralar var. X300'de ise 200 megapiksel ana, 50 megapiksel ultra geniş açı, 50 megapiksel zoom ve de 50 megapiksel ön kamera yer alıyor. Ancak farklar burada bitmiyor tabii ki de. X300 Pro kamera işlemeye özel bir görüntüleme yongasına sahip, bir işlemciye sahip. Aslında iki işlemcisi var. Görüntüleme hattı üzerinde tam kontrol sağlayan kendi V1 Plus ve de VS3 yongaları bunlar. İkisinin birleşimi X300'ün örneklerine göre kesinlikle daha iyi diyebileceğim fotoğraflar üretiyor. Özellikle de düşük ışıkta. Tüm bu donanım gelişmiş otomatik odaklama, hareket izleme performansı sunmak için birlikte çalışıyor. Vivo izleme kararlılığının %200'den fazla arttığını ve kameranın milisaniye seviyesinde izleme ve deklanşör tepkisi sağladığını belirtiyor.
Tüm bunlar temelde eskisinden daha kararlı ve de güvenilir bir zoom kamerasına sahip olacağınız anlamına geliyor. Bu da bir performans veya işte bir spor etkinliğinde aksiyonu yakalamanıza olanak tanıyabilir. Video tarafında X300 Pro saniyede 60 kare hızında 4K'ya kadar sinematik bokeh video desteği sunuyor. Bunun dünyada bir ilk olduğu söyleniyor aslında. Ayrıca hem geniş açılı hem de telefoto kameralar 4K'da 120 FPS'e kadar çift kanallı elektronik görüntü sabitleme desteği sunuyor. Gerçek profesyoneller içinse artık tüm odak uzaklıklarında 120 FPS'te 4K'da 10 bit log video desteği de mevcut. Yani bunu sizlere Vivo sunuyor ve bence video kalitesi X200'e göre burada yine arttırılmış. Hani kamera ayrıca 4K 60'a kadar Dolby Vision video kaydı da yapabiliyor. Bir diğer yeni özellik ise hem ön hem de arka kameralardan gelen video akışını birleştiren çift lensli video kaydı. Yani aynı anda hem ön hem de arka kamerayı kullanabiliyorsunuz video çekerken. X300 Pro ayrıca bir kılıf üzerine takabileceğiniz uzun fiziksel bir lens ve de her şeyi daha kolay kavramanızı sağlayan bir kamera tutacağı içeren bir fotoğraf kitiyle birlikte geliyor. Lens evet yakınlaştırmayı iyileştiriyor ancak kameranın kendisinin de yapay zeka yardımıyla neler yapabildiği oldukça etkileyici. Yani kameranın kendisi de, yani cihazın kendi kamerası da gayet iyi fotoğraflar çekebiliyor ve de videolar üretebiliyor. Yani burada telefonun üzerindeki kameranın kendisiyle pek çok senaryoda gayet iyi içerikler üretebilirsin. Şimdi gelelim performans tarafına. Vivo X300 ve de X300 Pro, MediaTek'in en yeni ve de en büyük amiral gemisi Yonga seti olan Dimensity 9500'le beraber geliyor. Bu işlemci sadece performansta değil, verimlilikte de neredeyse her açıdan Dimensity 9400 nesline göre önemli bir performans artışı vaat ediyor. GPU tarafındaysa daha yüksek performans, daha düşük güç tüketimi ve de geliştirilmiş ışın izleme yetenekleri sunan ARM G1 Ultra var. Ben işlemciyi tam test edemedim tabii ki de ama sentetik testlerde şu anda Dimensity 9500'ü geride bırakan tek Android Yonga seti Snapdragon 8 Elite Gen 5. 8 Elite Gen 5 Dimensity 9500'ü %2 ila 3 oranında geride bırakıyor sentetik testlerde. Diğer Çinli telefon üreticileri gibi Vivo da geçen yıl silikon pil teknolojisini benimsedi ve de X300 Pro da bu temelin üzerine inşa edildi. Telefon söylenenlere göre 2 gün dayanacak şekilde tasarlanmış 6510 mAh pile sahip X300 Pro 90 Watt şarj teknolojisi sayesinde de telefonu şarj etmek çok uzun sürmüyor. Yani kısa sürede telefonu şarj edebiliyorsunuz. Yazılım tarafına gelirsek Android 16 tabanlı OriginOS 6 işletim sistemi var. Şimdiye kadar Vivo'nun kendi iç pazarına yönelik sunduğu akıllı telefonlar OriginOS çalıştırıyordu. Uluslararası olan cihazlarsa FunTouch OS adlı farklı bir arayüz kullanıyordu. FunTouch biraz eskimiş görünümü ve de hissiyatı nedeniyle sık sık eleştirildi. Vivo buna artık son verdi diyebiliriz ve de OriginOS artık tüm gelecek modellerin yeni kullanıcı arayüzü olacak. Yani ülkemizde satılacak olan cihazlarda yeni arayüz de gelecek. Yeni arayüzün eskisine kıyasla %18.5'e kadar daha hızlı uygulama başlatma ve de kaydırma sırasında %10.5 daha kararlı kare hızları sağladığı belirtildi. Arka planda 47 adet uygulamayı da canlı tutabiliyor. Ayrıca animasyon işleme verimliliğinde %35'e kadar artış ve de kare hızı kararlılığında %11'e kadar iyileştirmeler sağlayan çift işleme mimarisi de mevcut. Yani burada gerçekten hızlı bir arayüzümüz var arkadaşlar. Daha somut konuşmak gerekirse Vivo OriginOS'in animasyonlarına ekstra emek vermiş. Bu sıçrama da Bulanık geçişler ve de kullanıcı hareket hızını yansıtma gibi efektler sayesinde daha duyarlı hissettiriyor. Telefonun komutlarınıza verdiği tepkiler de oldukça doğal hissettiriyor. Yani bunu deneyimlemek gerçekten iyiydi. Amiral gemisi modeller için de 5 yıl boyunca güncelleme desteği olacak burada. Şu da var, arayüzün tasarım anlamında iOS 26'ya benzediğini de belirtmek isterim. Elbette bir dizi yapay zeka tabanlı özellik de mevcut burada. Yapay zeka yazma aracı, konuşmayı metne dönüştürme veya işte PDF ve Word belge desteği gibi özellikler burada bulunuyor, sizlere sunuluyor. Yeni arayüzde diğer Vivo'lar ve hatta iPhone'lar arasında tek dokunuşta veri aktarımı da yapabilirsiniz. Ancak diğer telefona veya işte diğer cihaza Vivo'nun iz içeri uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. O halde sonuca bağlayacak olursam şunu söyleyeyim en başta tabii ki de Vivo X300 ve de X300 Pro'yu uzun soluklu kullandıktan sonra net kararımı söyleyebilirim. Ancak ilk izlenim olarak cihazlar elde hani daha iyi duruyor ve de seri olarak daha eksiksiz hissettiriyorlar. Bunun başlıca nedeni tabii ki de katlanabilir bir cihaz istemeyen hemen hemen herkesi kapsayan boyutları denebilir. Hani tasarım anlamında bakacak olursak. Toparlamam gerekirse Vivo özellikle X300 Pro ile kamera tarafında çıtayı yükseltmiş. 200 megapiksel sensör, Zeiss lensler ve de gelişmiş sabitleme derken mobil fotoğraf ve video konusu farklı bir seviyeye çıkıyor. Tasarım modern, donanım güçlü ancak fiyat ve yazılım optimizasyonu özellikle Türkiye'de serinin başarısını belirleyecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere elimden geldiğince X300 Pro'yu ilk izlenimlerimi, X300 Pro hakkında ilk izlenimlerimi anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarla buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.